İstanbul'un pek çok adası olduğunu ve bu adaların adlarını bilmeyen yok. Ancak İstanbul'da bir ada var ki ne biliniyor ne de konuşuluyor. İşte birçok kişinin dahi bilmediği Vordonisi adasının hikayesi. İstanbul'da Dragos ile Küçükyalı arasında Maltepe sahilinin yedi yüz metre açığında bulunan ve birçok arkeolojik eser barındıran tarihi Vordonisi Adası, Manastır Kayalıkları, Bostancı Çöken Ada ve Höreke isimleriyle de biliniyor. İki adacıktan oluşan Vordonisi'nin Bizans döneminde manastır olarak kullanıldığı biliniyor. Tıpkı diğer adalar gibi Bizans döneminde sürgünlere ve din adamlarına ev sahipliği yapan Vordonisi adasının en önemli yapısı manastırıydı. Vordonisi Manastırı'nı Patrik Potios yaptırmıştır. Potios henüz otuz sekiz yaşında olmasına rağmen Patrik seçildi. sekiz yüz elli sekiz yılında Patrik seçilen Potios adaya bir manastır yaptırdı. Rakibi din adamı Ignatius daha sonra Patrik seçildiğinde ona nispet olsun diye Küçükyalı'daki Satiros Manastırı'nı inşa ettirdi. Yani bugünkü adıyla Küçükyalı Arkeoloji Parkı. Potios ve Ignatius farklı zamanlarda ikişer kez Patrik seçildi. Biri Patrik olunca diğerinin itibarını sarsmak için elinden geleni yaptı. Bizans'ta o yıllarda yaşanan din ve çıkar kavgalarının meydana getirdiği bu mücadele sonucunda sekiz yüz altmış yedi yılında Patriklikten azledilen Potios, Vordonisi adasına sürgün edildi ve son yedi yılını kendi yaptığı manastırında geçirdi. Vordonisi Manastırı'nın ilginç bir hikayesi var. Küçükyalı'daki Satiros Manastırı'nın ikizi olduğu ve dinsel fikir ayrılıkları sonucu inşa edildiği biliniyor. Vordonisi'nin tam karşısında ve çok yakınında bulunan Küçükyalı arkeolojik alanında araştırma yapan Koç Üniversitesi ve İtalya Salerno Üniversitesi Ortaçağ Latin Araştırmaları Bölümü öğretim üyeleri Vordonisi adasının Küçükyalı Manastırı'nın tam karşısına denk geldiğini belirtirken üzerinde çalıştıkları manastırın da dokuzuncu yüzyılda deniz kıyısında olduğunu ve zamanla uzaklaştığını söylüyor. Bizans İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'da Temmuz bin onda tarihinin en büyük depremlerinden biri olur ve Vordonisi adası da bu depremde sular altında kalır. Adanın sakinleriyle birlikte sulara gömülmesi diğer adalarda yaşayanların deprem korkusunun artmasına sebep olur. Ancak diğer adalar bu depremden sağlam çıktığı için pek kale alınmaz. Yaklaşık yedi yüz elli yıl sonra yapılan araştırmalarda Vordonisi hariç tüm adaların granit kayalar üzerinde yer aldığı, Vordonisi'nin ise alüvyon bir tabakadan oluştuğu için battığı belirlendi. Nesilden nesile aktarılsa da zamanla bir şehir efsanesine dönüşen Vordonisi, Fener Rum Patrikhanesi'nin milattan sonra beş yüz tarihli İstanbul haritasının tekrar incelenmesi sonucunda yeniden fark edilmiştir. Kayıp adayı yakın tarihte ortaya çıkaran isim Büyükadalı Doktor Akilla Milas'tır. Aslında Vordonisi'ye yıllardır birçok kez dalış yapıldı. Ancak yakın zamanda Maltepe Belediyesi'nin öncülüğünde Vordonisi çalışmaları hızlandırıldı. Amaç adayı UNESCO Dünya Mirası listesine sokmak ve dalış turizmini açmak.
Denizdeki su seviyesi yükselmeden önce adadaki yapılar çok daha iyi görülebiliyordu. Yaz aylarının bazı bölümlerinde suların çekildiği vakit ada tekrar ortaya çıkmakta. Bu haftalıkta videomuzun sonuna geldik. Siz de bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.